Evet. Şimdi Defne bu oyunu oynamak istiyormuş arkadaşlar. Defne bu oyunun adı neydi ya? Ha? Ah çıktı. Çıktı. Hadi. Ah, aferin kız sana. Oo. Defne çıktı. Nasıl Defne, zevkli mi? Ha? Çıktı. İki üç kere vuruyor. Öldürdün kızım, öldürdün. Oo, Defne bir sarı çıkıyor bir pembe. Ah. Evet. Ay. Eğlenceli mi anneciğim?
Bak.
Evet. Görüyorum. Çıktı. Defne skor kaç oldu? beş altı kere falan vurdun herhalde. Çıkıyor. Hah. Hadi hadi vur. Çıkana vur. Elin mi acıdı? Bir yere mi vurdun eline? Dikkat et annem. Dikkat et yavrum. Hadi hadi çıkıyor mu? Vursana. Hah. Altı oldu. Yedi oldu. Hadi. Sekiz. Hadi. Hah. Anneciğim vursana, bırak onu. <laughs> Kızım. Çıkanları vur. Öyle değil canım. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Dokuz oldu bak. Hadi on yap, bir daha çıkana vur.
Acıyor acıyor.
On olsun.
Acıyor.
On olsun hadi. On olsun hadi.
Hadi çıkıyor.
Oo, ikişer ikişer çıkıyor Defne. On oldu. On oldu. On bir oldu.
Burada benim tamam ama.
Tamam. Tamam. Ama ilk önce oyunu bitirelim istersen, önüne bak da.
İnşaat.
İstemiyor mu artık? Tamam. Tamam hadi parasız. Para atmayalım. Çok para attık zaten. Tavşan binmiş karşına da. Tahterevelliymiş bu anneciğim. Güzel mi?
Hadi şimdi on. Ama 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 şeyi
Heh. Ay burada da salıncaklar var. Ama onu geçen bindin değil mi Defne? Defne. Ona geçen bindin, nereye gidiyorsun? Ona, ona bir daha binmeyelim anne.
hayır, böyle bir aşağıya.
Tamam. Hadi bir kere otur sonra inelim, olur mu?
Hayır, hayır.
Ha? Çünkü geçen para attık buna da. Hepsine vermeyelim. Paramız biterse ne yaparız değil mi?
Ya anne çıkıyor diyor.
Dur dur dur. Hadi hadi.
O şeydi.
Ee? Tabancalı mıymış o da?
Ha beni takıyor.
Ha, onları vuruyorsun. Geçen bir sefer yapmıştık bunu, sen hatırlıyor musun? Ne var içinde bakayım? Şu dinozor, şu aslan sanki. Şu ne? Bu ne ya?
Beni katman.
Bu da <laughs> İnek mi bu?
Beni kat.
Öküz mü? Ne bu? Defne, bu da kaplan herhalde. Şu?
Beni katıldı.
Tamam, vur onları vur. Hadi şey, tak tak tak. Hadi gel bakalım başka ne varmış, sonra da gidelim anne.
Bak, bak bunda elinde şöyle.
Aa kız, bu araba da çok güzelmiş, ışıklı ışıklı.
Anne bak bebeğim burada istiyor.
Aa, artık gidebilir miyiz Defne? Onun hayır hayır çıkma kızım, oraya çıkılmaz anneciğim, çıkılmaz oraya. Çıkılmaz. O biraz daha büyüklere göre bir oyuncak sanki ha anne? Bak. Bowling oyunu. Gel bakalım başka ne var, gidelim sonra da. Ha?
Bunda.
Hadi arkadaşlara el salla, kapatalım artık. El salla.
Baba.